Sevgili izleyiciler, Van'da neler yaşandı? İlk haberimiz Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklanan verilerle ilgili. İstatistik Kurumu'nun verilerine göre Van gayri safi yurt içi hasılada seksen bir il arasında yine yetmiş dokuzuncu sırada kendisine yer buldu. Van ihracat verilerine göre ise Türkiye genelinde altmış dokuzuncu sırada yer aldı.
Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklanan verilere göre Van, gayri safi yurt içi hasılada seksen bir il arasında yine yetmiş dokuzuncu sırada kendisine yer buldu. Van, ihracat verilerine göre ise Türkiye genelinde altmış dokuzuncu sırada yer aldı. Van, Muş, Bitlis ve Hakkari illerinin dahil olduğu bölgede tüketici fiyat endeksi yıllık yüzde yirmi bir nokta altmış iki, aylık ise yüzde dört nokta kırk beş arttı. İl bazında gayri safi yurt içi hasıla verilerinde ise iki bin yirmi rakamlarından en yüksek payı yüzde otuz nokta bir ile İstanbul aldı. Van'ın da aralarında bulunduğu iller ise belirli bir zaman aralığında üretilen tüm nihai ürünlerin piyasa değerindeki ekonomik ölçüsü olarak bilinen gayri safi yurt içi hasıla rakamları baz alınarak sıralandı. Verilere göre Van, yirmi iki bin yüz dört T L'lik kişi başına gayri safi yurt içi hasıla ile yetmiş dokuzuncu sırada, Muş yetmiş dördüncü sırada, Bitlis ise yetmiş beşinci sırada, Hakkari ise altmış üçüncü sırada yer aldı. Konut satış istatistikleri verilerine göre Kasım iki bin yirmi birde Türkiye genelinde yüz yetmiş sekiz bin sekiz yüz on dört konut satılırken Van'da ise Kasım ayında sekiz yüz iki konut satış sonucu el değiştirdi. Motorlu kara taşıtları ile ilgili Kasım ayı iki bin yirmi bir verisinde ise Türkiye genelinde Kasım ayı içerisinde trafiğe seksen sekiz bin yedi yüz kırk üç araç kaydı edildiği belirtildi. Van'da trafiğe kayıtlı araç sayısı Kasım ayı sonu itibariyle yetmiş altı bin altı yüz on beş oldu. Atık istatistikleri ile ilgili iki bin yirmi yılı verilerine göre oluşan atık miktarı yüz dört nokta sekiz milyon ton olarak hesaplandı. Van'da rekor düzeyde atık toplandı. Van'da belediyelerce beş yüz kırk iki nokta yedi bin ton atık toplandı.